Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu sefer kamerayı üste aldım. Belki böyle daha güzel görünüyordur diye ama tam olarak emin değilim. Boyutu falan aynı mı? İnşallah o Discord sesi gelmemiştir. Yani çok fazla çünkü. Kameranın boyutu inşallah iyidir. Yani sürekli böyle kullanmayı planlıyorum. Yavaş yavaş böyle söylediğiniz eksikler falan tamamlayarak ilerlemeye çalışıyorum. Işık konusunda şu an yan tarafa not defteri açtım. O ekrandan bana beyaz ışık geliyor. Öyle birazcık daha yüzüm aydınlık görünmeye başladı. Çünkü karanlıktayken kamera fazla belli olmuyor. Bir de netleme problemi vardı galiba. Netleme problemini bu videodan sonra ayarlayacağım. Otomatik netleme var. Hani ben ileri geri yaptığım zaman netlik ayarı bozuluyor olabilir. Onu ben tabii video yani video sırasında bilemiyorum, göremiyorum. O yüzden otomatik netlemeyi bir sonraki video kapatabilirim. Eğer çok fazla böyle kendini sağa sola netlemeye çalışıyorsa. Onun dışında kum kasıyorum gördüğünüz gibi. Hani kum farmı yeri de yaptım şuraya. Dün yapmıştım hatta, birazcık kum kastım. Bugün de böyle bir saat falan takılacağım. Hani yani asla küreğin bitene kadar yaparım herhalde. 5 XP'm de var. Tekrardan XP'sini doldururum. Küreğin bitene kadar kum kasarım. Bunları da yerleştiririm. Birazcık cam yapmak istiyorum. Sadece cam yapmayacağım. Ekstradan cam şişe de yapacağım. Belki boya bulursam renkli cam bile satabilirim. Şu an erime aşamasında hepsi. Yine baya baya bir hepsine kum attım. Kömürler ne durumda? Yakıtları da gayet yeterli bir şekilde. Kömürleri bu arada kendim kastım. Kömürler yanlış bilmiyorsam tanesi 2, 1,5, 2K'ya falan denk geliyor. Yanlış bilmiyorsam. Yani kendiniz kasabilirsiniz. Birazcık maden yapmanız yeterli. Ben önceden maden yaptığım için kömürlerimi zaten ayırmıştım. Sadece bakma. Kömür derken bile kum arasından kömür bile bulabiliyorsunuz yani. Hani bu kadar kolay bulunabilen bir şey. Gidip çok da para vermenize gerek yok. Yani vaktiniz yoksa verin ama karınızdan düşer. Hani ekstradan ona para vermek istemeyebilirsiniz. Ben mesela ekstradan para vermek istemeyenlerdenim. Niye para kazanacakken başka bir şeye para vereyim? Onun dışında Nether'da kastığım her şeyi sattım. Orada hiçbir şey kalmadı. Ya pazartesi ya da salı günü ikisinden birinde Nether'a tekrardan gideceğim. Bana Nether'da olduğum sürece yazarsanız daha güzel olur. Hani Nether'a çek diye yazıyorsunuz ama ben böyle burada farm yaparken zaten bir saat vaktim var. Hani bir saatin böyle dolu dolu değerlendirmeye çalışırken işte yan hesabı sok, kendini oraya TPL, tekrardan buraya geri gel, başka adamı çek falan. Ben böyle uğraşamam. Para verseniz de uğraşamam. Zaten çekeceğim zaman da bedavaya çekeceğim dediğim gibi. Ha, beni kesmeye çalışanlar olacak. Orada ekstradan her zaman 2-3 tane hesabım var. Ondan yana sıkıntı yok. Zaten üstüm boş çekiyorum. Keserseniz de öyle boş boş kesmiş olursunuz. Videoya çıkmış olursunuz ama yani kötü bir şekilde. Bir daha sizde hiçbir şekilde bağ kurmayacağım şekilde. Yani o hesapla zaten fark etmiyor. Hani adam gelir A hesabıyla keser beni. Aslında hesabının ismi B'dir falan. Hani o yüzden çok bir önemi olmuyor ama en azından o hesabı elerim. Dediğim gibi Nether'a gideceğim. Ya pazartesi ya salı. Bir saat yine Nether farmı yaparım. Onun dışında bayağı bir kum kasmayı planlıyorum. En azından bir 2-3 tane kürek bitiririm. Zaten güzel bir kum mekanı buldum. Burayı bayağı bir sömürmeyi planlıyorum. Bura bittikten sonra, Nether bittikten sonra birazcık ağaç kasmak istiyorum. Değişiklik olması için. Normalde ağaçlar aslında çok fazla satılmıyor diye biliyorum. Yani farmı Bayağı az para kazandırıyor. Bunu galiba daha öncelerde denemiştim bir saat ağaç farmı diye. Az para kazandırıyor ama olsun, ben değişiklik olması için başka bir günde ağaç farmı yapacağım. Böyle bütün farmları tek tek deneyeceğim. Belki bir günde bir saat balık tutarız. Hani kazancının illa hepsinin iyi olmasına gerek yok. En azından güncel halini görmüş olursunuz. Çünkü son oyuncuda böyle çok büyük aşırı güncellemeler gelmeyebilir ama adminler bu çıkan itemlerin işte oranını falan filan çok rahat bir şekilde kendileri ayarlayabiliyor. Zamanında ilk Tera çıktığında yanlış bilmiyorsam ya da başka bir prova falan mıydı? Yok. Provadan sonra açılan bir yer miydi? Her neyse bilmiyorum işte bir mob trap'ten, hatta Gecelos vardı o sırada, zaten Gecelos'un videosundan sonra öyle oldu. Çok deli gibi Ender incisi kasıyorduk ama efsane yani, hani bir mob trap'te 49 claim'lik mob trap'te hani saatte 4 stack 5 stack aşırı derecede fazla ender incisi kasıyordum. Adamlar tık bir günde hemen hepsini kesti. Ondan sonra endermenler çıkmamaya başladı. Piyasa yükselmeye başladı falan filan. O yüzden böyle arada bir, yılda bir kere falan bütün farmları bir tekrardan denemek lazım. Oranlarını yükseltmiş olabilirler. Oranlarını iyicene düşürmüş olabilirler. Mesela belki de denizin kalbinin çıkma oranı yükseldi. Hani bir saatte çok fazla farm yapacaksın. Aşırı derecede denizin kalbi kasacaksın. İnternetim mi şey oldu benim? Aşırı derecede denizin kalbi kasıp madenden bile daha fazla para kazanabilirsin desem de inanmayın. Maden en fazla kazandıran ama çoğu farmdan genellikle iyi kazanabilirsiniz. Maden bu arada fiyatları çok yükselmiş. Hani gerçekten gerçekten para kazanmak istiyorsanız emek verip gidin maden yapın. Başka hiçbir şeyle uğraşmayın. Hiçbir şeyle uğraşmanıza da gerek kalmaz zaten. Şu kumları tekrardan benim yerime ekleyeyim. Ondan sonra gidelim birazcık neler satıyorum. Birazcık piyasaya az bir şeycik daha piyasayı kontrol edelim. Şunları şöyle fullleyelim tekrardan. Sonradan geleyim ben buraya AFK atayım. Akşama zaten kendi AFK farmlarımı açarım. Farmları açtıktan sonra bunu da açarım. Camlarım da erimiş olur. Bir güzel camları eklerim. Çok kase atıyorlar. Atsınlar, benim için sıkıntı yok. Çünkü benim anlık bir paraya ihtiyacım yok. Maksat video çıkartayım. Maksat mesela kum piyasası ne oluyor? Hani onu görün. Hani böyle videosunu çektiğin zaman bile etkileniyor. Bir de çok kase atıyorlar. Hani aşırı fazla kase atıyorlar atacakları ürüne. Adam 0.1 gold düşürüyor. Hani 0.1 gold düşenlere geçtim. Bir anda 20 gold düşürüyor, 30 gold düşürüyor, 40 gold düşürüyor. Hani piyasasını patlatıyor. Kötü oluyor. Bilmiyorum niye böyle şeyler yapıyorlar. Ama yapsınlar, dediğim gibi benim için sıkıntı yok. Ben şu an farmların ne kazandırdığını deniyorum. Ne kadar kazandırdığına bakıyorum. Şimdi hepsinden birer stack kasarım. Yani birer sandık. 8 tane sandığı doldurduktan sonra 4 tanesini cam şişe, 4 tanesini de normal cam olarak satmayı planlıyorum. Benim burada kumum varmış. Ben bunu fark etmedim. Ben doldurayım diye gittim kastım. Birazcık daha şöyle bir chest yazalım. Şunu buraya bir bırakalım. Bunu da daha demin şu İsmail arkadaşımız verdi. Bak İsmail PvP var ya. Teşekkür ediyorum tekrardan. Hani makas çok seviyorum. Makas benim için ayrı bir yeri var. Hani sırf ağ kasabilmek için şu makasları topluyordum. Hatta ağları toplayabilmek için bile bu millet kapışıyor ya PvP diye. PvP yerlerine gidip böyle adamların PvP yaptığı yerlerin etrafında dolaşıp ağları topluyordum sadece. Bayağı keyifliydi. Ağda iyi para kazandırıyor bu arada. Şöyle bakalım.
Bak birazcık maden eklemişim, yine bunlar satılırsa toplamda belki bir 100k falan bana verir. Bunları hala ellemedim. Zehir iksirlerinde hala sıra bana gelmemiş olabilir. Yani bakmak istiyorum aslında. Benimki patlayıcı değil mi? Bakayım şöyle. Yani bayağı bir yer açılmış. Önümde çok fazla stok var. Yaklaşık 4, 5 desek, 8, 15 desek. Yani yaklaşık bir 2K'ya yakın stok var. Hani şu benim stoğum kadar bir stok var önümde. Yani bir de çok mu düşürmüş? Yani çok düşürmüş. Moruk yarı yarıya düşürmüş yani. Baksana şuna. Hani 1200'den adam 700'e çekmiş. Hani bunun mesela banlanıyor olması lazım moruk. Hani biz böyle piyasa düşürdüğümüz zaman bizi oyundan uzaklaştırma vermişlerdi. Adam burada gelmiş 1200'den, bak millet böyle ne güzel 1200 1200. Bak ben bunu bir yıl önce koydum. Hani benimki bile 1200, hala 1200'den düşürmemişler bir yıl önce. Sen gel bunu direkt yarı fiyatına koy. Hani piyasayı etkileyecek bir şey yaptığınız zaman banlanıyorduk. Ne oldu? Onu merak ettim şimdi. Burada yazıyor olması lazım. Hani adminler gerçekten bu kadar mı ilgilenmiyor oyunla yani? Onu anlamış değilim ben. Nerede bakayım? Bak şimdi. Piyasa düzenini etkileyecek şekilde satıcılardan toplanıp piyasanın fiyatını belirlemesi yasak. Adam düşürmüş fiyatı. Tam tam böyle yazmıyor da onun da vardı ya. Nerede o? Değerle ilgili bir şey olması lazım burada. Bu kuralları da okuyun bu arada. Değişik değişik kurallar ekliyorlar. Hani hiçbir şey yapmadan da banlanan çok arkadaşım oldu. Yani bir şey diyemem. Göremedim. Ama düşürmüş. Sonuç olarak ben de düşürebilirim. Ama niye? Yani neden düşürüyorsun bu parayı? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Ne gerek var yani bunu düşürmeye? Her neyse, kum piyasasına bakacaktık. Şu an siteyi 1.5K'dan satılıyor. 1.600'den satılıyor. Bu da 1.700'den satılıyor. Direkt kum olarak satmak da daha mantıklı mesela. Hani ekstradan kömür harcamanıza bile gerek yok. Şu an stok inşallah yanlış görmüşümdür. Bir daha bakalım. 1.700'e 1.650. Hani arasında çok fazla bir fark yokmuş aslında. Hani kum olarak da satarım tahminen. Belli oldu. Bir 4 sandık dolusu cam şişe yaparım. 4 sandık dolusu cam yaparım. 4 sandık dolusu da kum koyarım. En azından hepsinden bir şekilde para gelir. Onun dışında claimlerimi birazcık toparladım. Şu an kullandığım 49 claimlerini sadece koruma claim'i yaptım. Köşe claim'in etrafını komple koruma claim'i çektim. Şöyle göstereyim hatta size. Mesela bu claim. Bak böyle komple koruma yaptım. Buradan direkt sadece para gelsin diye. Böyle yaptığın zaman hani yükseltmesi bayağı kolay oluyor. Şurada 3 tane farmım var diye orayı da aldım. Hani baksana mesela bunların yükseltme süresine. Zaten 49 claim düşüktür. Bak 138K'ya 15 gün. Yani 150K'ya 49 claim zaten bir günde çok rahat çıkartıyor. Sen bir günde 15-20 günlük claim parasını çıkartıyorsun. Bu 121 claim'i de böyle aldım. En az ne olur ne olmaz bug yaparlar, ortaya claim alırlar diye yine böyle çizgiler çektim. Tabii bunların da günlerini arttırmam lazım. Özellikle bunun gününü arttırmam lazım. Bunu niye alamıyorum? Ha, çünkü bunu yeni aldığımız için enerjisi yok. Şöyle bir enerji birazcık verelim. Artık alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Yükseltelim. Yükseltebildiğim kadar bunu yükselteyim. Çünkü burayı yapacağım. Burada kafama bayağı bir yattı. Şöyle bir gidelim. Home. Home evdi galiba dümdüz. Burayı yapmayı planlıyorum. Burayı da göstereyim. Ondan sonra zaten Videoyu sonlandıracağım. Farm yapıyorum şu an, para kastığım için bir şey yapamıyorum. Bak böyle gördüğünüz gibi zaten bir iki video önce mi? Bir önceki video değil, ondan önceki videoda anlatmıştım ne yapacağımı. Burayı tamamen düzleyeceğim. Tamamen sıfıra kadar kazacağım. Belki çok uzun sürecek ama yavaş yavaş yapacağım. Hiç acelem yok. Buranın da acelesi yok. Çünkü %50 claim yok. %50 claim olsa burada hemen hızlı hızlı yapmaya çalışırdım. Çünkü burayı temelli kullanırdım. Ama %50 claim olmadığı için burada sadece kendimi göstermelik. Hani köşe claimleri seviyorum. Hele ki Tera'da köşe claimleri daha çok seviyorum. O yüzden böyle kendimi göstermelik bir yer yapacağım. Belki aşağıya 81 claim farm da yaparım. Tabii bunlar çok uzun sürecek şeyler. Bunları tahminen yavaş yavaş canlı yayınlarda yapa yapa biz burayı bitiririz. Onun dışında dediğim gibi şu an saat bak 7, 8'e kadar kum kasarım. Bayağı bir kasacağımı düşünüyorum. 4 sandık kum, 4 sandık cam, 4 sandık da cam şişe yapacağım. Onları şu anki piyasanın değerinde koyacağım. Elbet satılıyor. Tekrardan hani piyasayı değiştirmenize gerek yok. Adamlar düşürse bile elinde sonunda sizin stoğunuza tekrardan geri geliyor. Yani böyle arkadaşlar. Dediğim gibi şu an cam kasıyorum. Bundan sonra da Nether'a gideceğim. Ya pazartesi günü giderim ya salı günü giderim. İkisinden biri. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.